Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Aytun Çıray İYİ Parti'den istifa etti. Değerli izleyenler, daha önce pek çok kez İYİ Parti seçim sonuçlarına ilişkin eleştiren İYİ Parti yirmi yedinci dönem İzmir Milletvekili Aytun Çıray, parti içindeki tavsiye süreçlerinden Meral Akşener'in masayı devirip tekrar dönmesine kadar süreci eleştirerek istifasını açıkladı. Aziz Türk Milleti İYİ Parti'nin kuruluşuna katılma kararının temelinde ülkemizin adeta uçurumun kıyısına getirildiğine yönelik kaygılarım vardı. Bana göre ülkemizi uçurumun kenarına getiren şey laiklik karşıtı hareketler, T S K'ya yapılan yargı darbesi ve on beş Temmuz iki bin on altı FETÖ damgalı kanlı ihanet girişimiyle başlayan süreçti. Derinden derine işlediği anlaşılan sinsi bir anlayışla yirmi Eylül iki bin yirmi İYİ Parti kurultayında söz konusu hedefe ilk darbe vuruldu. Başta bana ve Sayın Ümit Özdağ olmak üzere İYİ Parti'de bir tasfiye operasyonu başlatıldı. Aziz Türk milleti başıma tabanca dayasalar dahi kalkmam denilen Millet İttifakı masasından kalkılmasıyla birlikte Türk toplumunda ortaya çıkan şok dalgası sonunda İYİ Parti Genel Başkanı'na karşı bir öfke seline ve onunla arasında derin bir güven bunalımına dönüştü. Cumhuriyet ve demokrasi adına bu süreçlere katkıyla birlikte şahsıma büyük bir hoşgörüyle destek veren Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na ve C H P'lilere bir kez daha sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Aziz Türk milletinin ve İzmirli hemşehrilerimin beni anlayacaklarından eminim. Kamuoyuna saygılarımla. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.